Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi kripto paralarda Link T R'ye ve Dog T R analizleri yapmıştık. Onları şöyle bir kısaca hem hatırlayalım hem de mevcut durumlarına bakalım. Şimdi Link T R'yi şu bölgede tam şu direncin kırıldığı noktada analiz etmiştik. Fiyat olarak da iki yüz seviyesindeydi. Ve dedik ki arkadaşlar iki yüz on sekiz ve iki yüz otuz altı kritik dirençlerdir. iki yüz on sekiz çok e, rahat geçildi. Ardından düzeltme, ardından iki yüz otuz altı da geçildi. Ama dikkat ederseniz üzerinde e, sağlam kapanışlar yapamadı. Sadece tek bir kapanış gerçekleştirdi ve ardından fiyatlar aşağı düştü. Şimdi mevcut durumda bir desteğinin de kırıldığını görüyoruz. Şu bölgede bakın destek çalışması yaptık. Desteğin kırıldığını görüyoruz. Eğer bu destek üzerine gidebilirse tekrar bir yükselişten ve üst hedeflerden bahsedebiliriz. Ki video altına genellikle yorum yapıyorum. Hani güncel analizini yapıyorum. Bunun dışında arkadaşlar desteklerimize baktığımızda iki yüz on sekiz desteğimiz kritik destektir. Üzerinde işte tutunmaya çalışıyor an itibariyle. iki yüz on sekiz altında iki yüz on, iki yüz beş, yüz doksan üç ve yüz yetmiş yedi destekleri var. Yükselişin gerçekleşebilmesi için dediğim gibi hem bu desteğin üzerine tekrar çıkmamız gerekiyor ya da şu bölgede bir e, direncin kırılması gerekiyor. Yani bugün itibariyle bu direnç e, yine iki yüz otuz altıda, orası demek ki çok kritik arkadaşlar. Ya da artık biraz aşağı doğru süzülmeye devam edecek. Çünkü alt indikatörler e, çok hani iç açıcı görünmüyor şu an itibariyle. Doge T R'ye, Dog T R arkadaşlar. Şimdi ona bakalım. Aslında bu hafta çok müsait olamadım. Önceki gün şu bölgede bir analiz yapacağım diye düşündüm ama fırsat bulamadık. Şimdi şu bölgede Dog'u da şu bölgede analiz etmiştik arkadaşlar. Şöyle bir düşen kanaldan bahsetmiştik ve yükselen kanal aşağıdan. Şurada bir sıkışma vardı. Bir, bir iki gün sürdü bu sıkışma ve en nihayetinde yukarı kırdı.
Şu bölgede hedefimiz sıfır kırk altı kritik dirençti. Onun üzerinde kapanışlar görebilirsek yükseliş devam edecekti. Ama maalesef onu göremedik. Şimdi şöyle biraz daha büyütelim orayı. Evet. Bu direnç kırıldı. Bu direncin arkadaşlar sıfır elli pardon öyle hatırladım şimdi. sıfır elli dirençti. sıfır kırk sekizden dönüş, sıfır kırk yedi seksen dörtten dönüş gerçekleştirdi. Bir düzeltme yaptı yani yine. Şimdi yeni dirençlerine bakalım artık. Şu anki direnç sıfır kırk altı otuz bir ve burada bir savaş görünüyor şu an itibariyle. Bu direnç üzerinde kapanışlar olursa biz sıfır elli dört, öncelikle sıfır elli iki direnci var, sonra sıfır elli dört direnci var ya da hedefi var artık. Sonra sıfır elli dokuz, sıfır altmış altı ve sıfır yetmiş hedefleri var. Eğer tutunamazsa, yani sıfır kırk altı otuz birde tutunamazsa arkadaşlar bu defa da sıfır kırk beş on bir, sıfır kırk dört yirmi yedi, sıfır kırk üç kırk üç ve sıfır kırk iki otuz dokuz destekleri gündeme gelir. Bakacağız. Hacim açısından bakarsak arkadaşlar hacim fena değil. Para akışına baktığımızda ise pardon para akışı diye yazalım. Evet. Para akışına baktığımızda evet kriptoda para akışı var. Yani alınıyor, toplanıyor. Özellikle şu bölgede, şu bantta arkadaşlar toplandığını görüyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum.